Merhaba, ben Serhat. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle mimari ne zaman overengineering olur bundan bahsedeceğiz. Kendinizi hiç sadece bir çözüm üretmeye çalışırken bir teknoloji yığınının arasında kaybolmuş şekilde buldunuz mu? İşte bu tam olarak bu. Karmaşık çözümler, katman katman soyutlamalar, sadece modaya uygun diye ürüne eklediğimiz teknolojiler. İşte bunlardan bahsediyorum. Bunlar gerçekten bize yarar sağlıyor mu? Yoksa sadece üründe geliştirdiğimiz mimarinin ya da yapının şık görünmesini mi sağlıyor? İşte bugün bundan bahsedeceğiz. Mimar ne zaman overengineer olur? Merak ediyorsanız hadi videoya geçelim. Overengineering yani aşırı mühendislik, projenin gerçek ihtiyaçlarının ötesine geçen, bu da lazım olur, şu da lazım olur, ileride lazım olur diye ürüne eklediğimiz ya da dahil ettiğimiz komponentler, teknolojiler ve kodların bütünüdür aslında. Temel olarak gelecekte gerçekleşebilecek senaryolara karşı aldığımız bir önlemdir. Bu da genellikle ileride lazım olur, şimdiden ben bunu projeye ekleyeyim düşüncesinin bir sonucudur. Aslında bu bir tercihtir ve bu tercihin ne kadar yapılıp ne kadar yapılmaması gerektiği tamamen tasarımcıya kalmıştır. Sonuç olarak pahalı, bakımı zor, geliştirilmesi zor ürünler ortaya çıkmakta. Ve çoğu zaman projeye yeni giren yazılımcılar bu sistemde değişiklik yapmaya çok sıcak bakmıyorlar. Bu nedenle overengineering sadece teknik bir sorun değildir. Hem psikolojik hem de yönetimsel bir sorundur. Gerçek hayattan basit örnekler vererek bu işi biraz daha pekiştirelim. Birincisi üç adet endpoint'imizin olduğu bir Web A P I düşünelim. Bu Web A P I sadece kullanıcının girdi çıktı ve kullanıcının kayıt olma işlemlerini gerçekleştiriyor. İşte burada tam olarak şundan bahsediyoruz. Sistemin teknoloji stack'i o kadar yoğun ki Kafka var, Rabbit var, Elastic var, Mongo var. Birden fazla aynı işi yapan aslında teknoloji var. Bunlara işte Rabbit de var, Mongo da var. İkisi birlikte kullanılıyor. Teorik olarak işi ya Mongo ya da Rabbit tek başına çözebilirken iki teknoloji de birlikte kullanılmış. Her servisin ayrı konteyner yapısı var, ayrı pipeline'ı var. Hangi log nereye düşüyor belli değil. Sistem oturana kadar zaten iş değişmiş oluyor. Aslında overengineering tam olarak bu. Sisteme eklediğimiz gereksiz komponentler, gereksiz üçüncü parti yazılımlar, ürünler, frameworkler, bunların tamamı bizim sistemimizi ağırlaştırmaktan başka bir şey yapmıyor. Oysa ki daha rahat çözülebilecek bir sistemken giderek karmaşıklaşan bir problem haline geliyor. Kod üzerinden bir örnek verecek olursak da bir entity'miz var. Bu entity'miz bir C R U D repository ve bu C R U D repository aslında user interface şeklinde bir interface'e bağlı, yani implement alınmış. User service var, user base implementation servisi var, bir user controller var ve bu sınıflar işin tamamını user base'de yaptırıyor ya da user controller'da yaptırıyor. İşte burada kullanılmayan bir dünya sınıf ve karmaşık bir kod bütünlüğü var. Bu da sistemin bakımını Kod geliştirmesini ve refactoring'i zorlaştırıyor. Bu örnekler teknolojiyi anlamaktan çok teknolojiye hizmet etmeye başladığımız noktaları belirtiyor. Bazı overengineering belirtileri var sistemde. İsterseniz bunlardan bahsedelim. Örneğin kodun tabanı büyüyor, framework'ünüz büyüyor, yazdığınız kod miktarı artıyor fakat yeni kod yazmak da zorlaşıyor. İşte burada bir overengineering olduğunu düşünebiliriz. Bir takım düşünelim. Takım içerisinde kimse sistemi tam anlamıyla bilmiyor. Yani o komponenti o geliştirdi, git ona sor. Bu komponenti ben geliştirdim, bu komponenti benden başkası bilemez. Ya da ya o komponenti başkası geliştirmişti, ben o komponente bakım yapamıyorum demek aslında bir overengineering belirtisi olabilir. Her deploy sırasında korkuyla prod ortamını izlemek. Yani teknoloji stack'ini izlerken aslında bir overengineering konusu yaşamış olabiliriz. İşte bir taraftan Rabbit'e bakalım, bir taraftan Kafka'ya, hangisinde mesajlar akıyor, hangisinde consumer'lar durdu, hangisinde broker'lar stop etti. Bunlara bir bakıyoruz ve sistemi izlerken aslında bir korkuya kapılıyoruz. Bu korkunun sebebi aslında overengineering. Kodda soyutlamalar var, abstraction layer'lar güzelce implement edilmiş fakat sadece bir tane implementasyon var. Yani baktığınızda yeni geliştirilmiş olan sistem Solid'e çok uymuyor. Solid'e uymadığı için de burada bir overengineering düşünülebilir. Ürüne yeni katılan bir yazılım geliştiricinin ürüne adapte olması haftalar alıyorsa burada overengineering düşünülebilir. En kötü senaryo ise sadece popüler diye ürüne sonradan ve anlamsızca eklenen teknoloji trendlerindeki ürünler olabilir. Eğer bunlardan birkaçını yaşıyorsanız muhtemelen overengineering konusuna takılıyorsunuz demektir. Peki neden overengineering yapıyoruz? En yaygın nedeni gelecekte lazım olur diye ürüne eklediğimiz bazı komponentler ve kodlardan geçiyor. İkinci olarak da geliştiriciler bazen ne kadar şey bildiklerini koda yansıtarak diğer takım arkadaşlarını etkilemeye çalışıyor olabilirler. Bunların birkaçıyla bizzat tanıştım. Netflix şöyle yapmış, Amazon Web Services böyle kullanılıyor, Azure DevOps bu şekilde kurgulanıyor diyerek projeye eklediğimiz gereksiz mimariler de bunların bir göstergesi aslında. Takımda ya da kurumda mimariden sorumlu bir ya da birkaç kişi, örneğin bir Enterprise Architecture takımınız yoksa ya da bir architectle birlikte çalışmıyorsanız bu gibi sorunların olması gayet doğal. Çünkü her yazılımcı kendine uygun şekilde kod yazıyor ve şirket içerisindeki know-how aslında diğer kişilere dağılamıyor. Buradaki genel problem de bu olabilir. Doğru mimariyi seçmenin yolu. Mimaride overengineering'den kaçınmak için mimaride sadelik yoluna gitmeniz gerekiyor. Bunlar maddeler olarak şu şekilde söylenilebilir. YAGNI, you aren't gonna need it. Yani bugün bu komponente ihtiyaç yoksa şu an ekleme, gelecekte bakarsın. KISS, keep it simple stupid.
Yani proje en basit haliyle ve en yalın haliyle kalmalı. üç. M V P düşüncesiyle ilerle. Yani kendini bir Most Valuable Partner ya da Most Valuable Professional olarak düşün. Ve gerçekte bir profesyonel bunu yapar mıydı? Bu şekilde kurgula. Domain Driven Design ya da Clean Architecture gibi kavramlarla birlikte çalışıyorsan bu kavramları gerçekten ezberleme ve bu kavramların özüne inmeye çalış. Ayrıca bu kavramlarda gerçekten ihtiyacın yoksa bu kavramları da kullanmayabilirsin. Mimariyi bir anda büyütmek için, bir anda kurgulamak için çok fazla efor sarf etme. Bırak mimari ürünle birlikte yavaş yavaş gelişsin. İlk başta tabii ki kurgula, komponentlerini vesaire tabii ki diz. Fakat burada ileride lazım olur diyerek mimariye eklediğim bazı şeyler mimariyi daha da bozabilir. Bunu da unutma. Unutmayalım ki iyi bir mimari karmaşık olan değil, kolayca anlaşılabilendir. Yani iyi bir mimari büyük bir mimari değil, rahatça anlaşılabilen simple bir mimaridir. Teorik olarak sistem çalışıyor. Fakat bu sistemin nasıl çalıştığı anlaşılamıyorsa bu bir başarı değil, tamamen başarısızlıktır. Mimarinin amacı yazılımı sürdürülebilir hale getirmektir. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? En çok overengineering edilen konu hangisi? Mimari mi? Sistem dizaynı mı? Komponentlerin kullanımları mı? Yoksa sadece kodda mı overengineering gördünüz? Lütfen bunları yorumlarda belirtin. İsterseniz tartışabiliriz. Ek olarak şunu da unutmadan geçmeyelim. Lütfen karşınıza çıkan en ilginç overengineering konusunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim.